Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rossmann'dayız. Rossmann'da bayağı indirimler var bu hafta. Bakalım, size onları göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle bulaşık deterjanlarında indirimler var. Tabletlerinde Finish'in 8.99'a düşmüş. Evet, reklamlardaymış. Yine burada da aynısı Finish Plus'muş arkadaşlar, indirimde şu anda. Evet. Şöyle bakalım. Yine burada başka çeşitleri var. Onlar da indirimde. Şöyle Fit'in bulaşık deterjanlarında indirimler var. Şöyle göstereyim size. İki tane alana bir tanesi bedavaymış arkadaşlar. Evet. Fit ürünlerinde şöyle meyveli olanlar var. Narlı olanlar var. Bu sadeli. Evet. Fiyatı da 1.45 indirimde şu anda. Diğer Pril ürünleri bunlar. Brief Power indirime düşmüş. 2.29. Kuschelweich yumuşatıcılarda gene bir aksiyon var arkadaşlar. 3 tane alana bir tanesi bedavaymış. Tanesi de 1.49. Evet. Şöyle göstereyim. Başka çeşitleri de var. Bir renkli. 3 alana bir bedava. Lenor ve Ariel ürünlerinde %20 indirim var. Rossmann'da. Frosch'un çamaşır deterjanlarında indirimler var. Renkliler için, beyazlar için olanlar var. Evet. Fiyatları da 4.29. Yine burada değişik olanlar var. Bunlar da 4.29. Evet. Bunlar da Power Perwoll marka çamaşır deterjanları. Yine bunlar indirime düşmüş. 3.99.
Evet, bunlar hep indirimde arkadaşlar. Şöyle Domol marka ıslak mendiller indirime düşmüş. Ocak siliyormuşsunuz. Lavabo, masa silmelik. Fiyatı da 1.19. Mavisi de var.
Hier kannst du halb und hier ist weniger drin.
Evet.
Da reicht einer am Tag, damit ein bisschen Trockenfutter dabei.
Bu da 1.39.
Je nachdem, ob du zwischendurch mal eine Leckerli, wenn dann
Yine burada spreyi var.
Sag mal bei
Bu da 1.39, 1.49 fiyatı da. Rossmann'da takı bölümü. Şöyle göstereyim. Evet. Hepsi birbirinden güzel. Evet. Yüzükler, küpeler hepsi birbirinden güzel. Niye düşmüş yere? Şöyle bakalım. Evet. Bunlar da gözlüklerimiz. Şöyle böyle gösterelim. Şöyle ıslak mendillerde indirimler var. 79 sente düşmüş. 70 adet varmış içinde. Evet. Bunlar indirime düşmüş şu anda. Bu aloe veralıymış. O da 79 sent. Evet, yine burada bir tanesi var. Bu Tempo marka. O da 1.29. Evet. Şöyle üçlü mutfak havlusu indirime düşmüş. 3 euro. Tanesi birer euroya geliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle buzluk poşetleri indirime düşmüş. 59 sent. Bu 3 litreymiş. Bu da 1 litre. Bu da aynı 59 sente düşmüş. Bunda 15 adet var. Bunda 20 adet varmış.
Başka neler indirimde? Şöyle çöp poşetleri indirime düşmüş. 25 litre olanlar 1 euroya düşmüş. Evet, şöyle 30 litrelik olanlar çöp poşetleri de indirime düşmüş. 1'er euro. Evet. Şöyle göstereyim. Bunlar 59 sente düşmüş. 60 litrelik. 25 litrelik olanlar var. Bunlar hep indirimde arkadaşlar. Tuvalet kağıtları 20 adeti 7 euro 25 sent. Evet, fiyatları değişiyor. Bu 10 adeti 5 euro 15 sent. Evet, fiyatlar bu şekilde tuvalet kağıtlarında. Tuvalet kağıtları pahalı arkadaşlar Almanya'da. Şöyle göstereyim. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle deodorant bölümüne geldik. Yine Axe deodorantları 3.33'e düşmüş. Bruno bananeler de indirime düşmüş. Onlar da 3.29. Evet, şöyle göstereyim. Fiyatlar bu şekilde. Kendi ürünleri Fa 1.95. Kendi ürünü 85 cent. Evet. Şöyle L'Oreal'ın koltuk altı deodorantları da 2.22. Evet. Burada 8x4 bayanların deodorantları indirime düşmüş. Şöyle göstereyim size de fiyatları. Bunlar da CD marka. Evet, bunlar hep indirimde düşmüş. Şöyle güneş yağı indirime düşmüş. Güneş spreymiş. 5 euro. Evet, burada değişik değişik yağlar var. Nivea'nın. Fiyatları da bu şekilde. Şöyle yüz maskeleri indirime düşmüş. 1.29 fiyatları. Evet, şöyle göstereyim. Vitamin C'liymiş bunlar. Evet. Şu aloe veralı maske. Şöyle diğerlerinin de fiyatlarını göstereyim. Geniş açıdan.
Bunlar da gözaltı bantları. Bunlar da 88 kuruşa düşmüş. Evet. Bu da Garnier'in bir ürünü var. Bunlar da 7.95. Evet. Bu ürünler de indirime düşmüş. Bugatti erkek parfümleri indirimde 16.99. Max Black parfüm, o da indirime düşmüş. 10 euro. Evet, şöyle bakalım. Burası da bayan parfüm yeri. Evet. Yine burada Bugatti bayanların için. Onlar da 16.99. Şurada bunları indirime düşmüş. 8.49. Evet, bunlar hep indirimde. Bunlar da indirime düşmüş. Şöyle göstereyim. Bruno Banani'ler de indirime düşmüş. Şöyle Sina vücut kremleri de indirime düşmüş. Birer euroya düşmüş. Onlar da şöyle göstereyim. Diğerleri pahalı. Garnier'in de indirime düşmüş. Vücut kremi 3 euro. Şurada göstereyim. Burada değişikleri var. 7 güne kadar koruyormuş. Bunlar da 3 euro. Nivea'nın var. İndirimde şu anda. Onlar da indirimde şurada. En çok satılan galiba bu. Bir tane kalmış.
Şöyle Taft'ın saç jellerinde de indirimler var. 4.49 bunlar. Bunlar da 4.49. Wax'lar. Evet, Taft'ın Wax'ı 2.66 indirimde. Şöyle saç spreyleri 2.49 indirime düşmüş. Evet. Yine ufak boy olanlarda da indirimler var. 2.49 saç spreyleri. Şurada saç repair ürünü indirime düşmüş. 2.49. Evet. Bunlar hep indirimde. Bu şampuan indirime düşmüş. 2.49. Siyah şampuanlar da indirime düşmüş. 2.29. Evet, şöyle göstereyim. Isina'nın ürünlerinde indirimler var. Spülung'larda 1.49'a düşmüş. Şöyle göstereyim. Bunlar da hep indirimde. Evet. Bunlar indirime düşmüş. Head and Shoulders'lar da indirime düşmüş. 6.29'a düşmüş. Head and Shoulders'lar. 500 milimmiş. Onlarda da 2+1 gratis var. Evet. Şöyle saç boyaları indirime düşmüş. Göstereyim. Evet, saç boyaları indirimde arkadaşlar.
Şöyle el sabunlarında indirimler düşü var. 1.89'a düşmüş el sabunları. Evet, bunlar indirimde şu anda. Burada da kendi markası var. Sina 75 cent. Evet, bunlar hep indirimde şu anda. Evet. Biraz da şöyle size göstereyim bayanlara. Babet çoraplar 2 euro. Şöyle kısa çoraplar 1.79. Evet. Bunlar da çoraplar Rossmann'da. Evet. Sütyen fiyatlarına bakalım. 18.49'dan başlıyor fiyatlar. Sensodyne diş macunlarında indirimler var. 5.45 indirime düşmüş. Bu 2.49'a düşmüş. Evet. Şurada 2 adet olanı var. O da 5 euro düşmüş. Değişik değişik ürünler var. Fiyatları da bu şekilde. Profix diş macunları indirime düşmüş. 2 euro. Şöyle size saç taraklarının fiyatlarını göstereyim. Evet. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle güzel gözlükleriniz için askılık var. Arkadaşlar. Allah. Fiyatı da 8.99'muş. Evet. Biraz pahalı ama güzel duruyorlar. Şöyle göstereyim.
Yazın güzel olur. Ve çeşit çeşitleri var. Bunlarda da isim yazıyor. Evet, bunlar güzelmiş. Evet, buradan da size kendime göstereyim. <laughs> Bunlar da güneş gözlüklerimiz. Şöyle çaylarda da indirimler var. Meyve çayları 2.29'a düşmüş meyve çayları. Şöyle göstereyim. Evet, bu kirazlıymış. Evet, bunlar hep indirimde çaylar. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bitti. Aldığımız ürünler bunlar. Şuradan başlayalım. Şöyle ağız gargarası aldık bir tane. Bir tane şöyle kaş kalemi. Şöyle fırçasını da göstereyim. Yine burada bir maske var. Şöyle gene kaşınıza, alnınıza, burnunuza yapmak için. Şöyle bir tane tabakın parfümünü aldık. Şöyle yine 2 adet parfüm aldık. Şöyle bir adet çay filtresi çaydanlığın içine koymalık. Evet, bir tane ondan aldık. Şöyle 2 adet de ıslak mendil aldık. Şöyle bir tuvalet kağıdı dörtlü
İndirim var.
indirimdeydi. Şöyle de yine bir Domol'un ıslak peçetesini aldık. Bunlar saç bakım ürünleri. Şöyle göstereyim. Aldık. Şöyle Syoss'un şampuanını aldık. Bu güzel oluyor. Vegan. Ondan aldık. Şöyle 2 adet de çöp poşeti aldık. 60'ar litrelik. Evet. Şöyle Fit'in bulaşık deterjanını aldık. Vegan. 2 alana bir tanesi bedava. Biz de onun için 3 tane aldık. Bu da balkon kapısını örtmek için tül aldık. Yazın sineklerden korumak için. Evet. Bir de bu var. Tuvalet ilacı temizlemesi için. Bu da vegan. Evet. Bütün ürünlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir de bir tane de mutfak kağıdı aldık. Onu unuttum. Evet. Bir tane de mutfak kağıdı aldık. Şöyle 3 adet. Bu da indirimdeydi. Evet. Bütün ürünlerimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.